Merhaba ya birader. Hiç pişmaniye böyle değil mi hiç ya? Lan sakın gelirse sipariş yapmayın. Sipariş yapmayın. Hangi bu değil? Bu ne lan bu? Merhaba arkadaşlar. Ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz, bugün sizlerle birlikte gezi işte bugün noodle sipariş edeceğiz. Noodle. Asya mutfağı vazgeçilmez ama gezi işte noodle nasıl oluyor? Hatta senin saat kaç? Yani ya ben kafamı sildim yani, evet. Ayarım noodle'uzu. Alo? Lan noodle mı lan sen yaparsa bana dur yeter lan. Noodle var mı sende? Hangi noodle'un var? Lan sonra sana kim yiyor? E? Kancadı mancadı bu ne lan bu kanca yenilmeli? E? O ne lan? Hangi sos bu? Lan kapı sosu ne lan bu? Domates sosu fark gibi değil. Normal normal. Tamam. Kaç dakika eklesin? Ya kuruya kim? Hızlı pişmi? Ne oluyor lan? Lan kapı zaten. Lan lan lan. Lan bu hızlı kim olabilir? Kapat. Siparişimiz geldi de. Kapatmadım telefon. Tamam, kapatmadım. Bu kadar hızlı hızlı kim lan bu? Kim ki? Lan lan. Lan Sonic X lan bu. Sonic X lan bu. Bulli bulli. Gerçekten bulli bulli. Bu ne lan lili? Tıpıtı tıpıtı kuracağım. Sonic X mi lan bu yoksa? Gelin sonra da bakalım birader. Kafayı siyahacağım. Dur. Tüpüşini alalım. Şimdi yani anlamı olabilir. Küfür müfür olabilir. Arkadaşlar noodle'umuz burada ama bu noodle değil bu. Hastalamamız bir makarna. Bu ne lan bu suyu? Bu ne biçim su lan bu? Kaşık nerede kaşık? Kaşık. Bak suyu söyle.
Klavyemin öyle dökülmesin. Şuradan. Şu rengine bakar mısın? Bu ne lan? Baksana. Buraya baksana. Yani bir kırmızı bir su. Senin bunu tada bakalım gençler. Yani ben elimle yiyeceğim yani. Gençler. Like abone unutmayın. Yani bir kadar da sinekli milkshake sipariş dedim ama sinekli. Öyle olur. Yani sipariş dedim mi yorumlar kısmında yazın. Öyle olur. Milkshake'de sipariş edeceğim.